Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ve bakalım ne olacak önümüzde. Şu an Brawl Stars açılıyor. Hadi bakalım ne olacak. Bu oynayayım ben şu an. Şunları açayım. Ve bundan sonra ben buna tek başımda çok iyiyim. Ve inşallah kazanırım. İkinci olursam bile iyi olur. Ama arada bir ilk başta ben ölüyorum. Arada bir bu niye olmadı? Tamam. Şimdi oldu. Oradaki adamı öldürmeye çalışacağım. Hadi. Ama çok zor arkadaşlar. Bu oyunu aşağı şey gösterecekler. Bu oyunun adı Brawl Stars. Yazın, orada çıkar. Burada birisi var. Oh! Arkadaşlar, varmış. Son anda. Son anda adam öldürüyordu. Öldürüyordu adam. Son dakikada. Adam öldürdü ya. Ama bir de iyi yazdık da ama kazanmam lazımdı bu maçı. Korkma.